Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü B İ L iki bin iki yüz sekiz Elektronik Devreler ve Tasarım Ödevi, Theven, Norton ve Güç Aktarımı Ödev üç. Mert Eken iki bin yirmi on iki otuz elli numaralı öğrencisiyim. Bu ödevde bizden Theven, Norton, güç aktarımı ve kaynak dönüşümü hakkında e, verilen ödevi sizlere açıklayacağım. Öncelikle Thevenin devre analizinden bahsedelim. Thevenin devre analizi sabit dirençler ve gerilim kaynakları içeren iki uçlu doğrusal bir devre, tek bir gerilim kaynağı V Norton adında ve bu ve buna seri bağlı bir direnç R T H ile gösterilebilir. Ee, Thevenin devre analizinin asıl amacı karmaşık devrelere sahip e, yapıları daha basit indirgeyerek, daha az güç harcayarak e, aynı şekilde muadili e, yeni devre tasarımları yapmak için kullanılır. Bize vermiş olduğu örnekte şöyle geçelim. E, Thevenin teoreminin deney çalışmamız var. Şekil on dokuzda verilen devredeki A B noktaları arasında bulunan R L yük direnci üzerinden geçen akımı, gerilimi ve direnç üzerindeki harcanan gücü Thevenin ortamı ile bulunuz demiş. Görmüş olduğunuz gibi e, bizim devremiz bu. Bu devremizde e, akımı, gerilimi ve direnci, R L'nin direncini bulacağız hep beraber. Yaptığımız hesaplamalara geçelim. Ee, görmüş olduğunuz gibi devremiz bu şekilde. Ee, bu dev, burası altı ohm, altı ohm ve on beş ohm olarak geliyor. Ee, burada max güç şartının da R T H eşittir R L altında gerçekleşeceğini unutmamalıyız. Ee, bizden istenen şekil bu. En son kaynak dönüşümü yaptıktan, e, en son e, basite indirgedikten sonra şu şekilde bir devreye sahip olacağız. Birinci sorudan başlayalım. Öncelikle A B arasını açık devre yapmamız gerekiyor. Bu açık devreyi yaptıktan sonra açık devre tarafından, yani A B arasından dik dirence bakıyoruz. Bu bizim paralelliğimizi simgeliyor. Burada R T H'ı, öncelikle R T H'ı bulmamız lazım. R T H'ımız altı paralel şekilde diğer altı dirence denk geliyor. Bunlar paralel olduğu için paralel yönlü hesaplamayla altı paralel altı artı on beş eşittirden on sekiz ohm gelmekte. Daha sonrasında V T H'ımızı bulmamız lazım. V T H'ımız burada I çarpı R. Ama şöyle V T H'ı bulurken biz e, A B yönünden baktığımızda karşımıza gelen dik dirence, e, al, al, dik direnci almamız gerekiyor. Buradan altı çarpı I'dan I'yi bilmiyoruz. I'yi hesaplamamız lazım. Burada e, on beş K'lık direnci e, yok saymamız gerekiyor. Bunun sebebi de A B tarafının açık devre olması. Yani şu gözden işlem yapmamız gerekiyor akımı hesaplarken. Ee, I'mız bizim buradan V bölü R'den on iki volt. R'miz de seri bağlı olan altı altı ohmluk dirençlerden geldiği için on iki ohm oluyor. Buradan I'mız bir miliamper gelmekte. V T H'ımız altı çarpı birden altı volt olarak geliyor. Yeni e, devremizi çizdiğimizde burada yeni devremiz altı voltluk, yani Thevenin teoremini kullandığımızda altı voltluk güç kaynağımız ve e, R T H'ımız da burada on sekiz ohm olarak geliyor. Max güç şartı için bize sorumuzda verilen R T H eşittir R L'yi e, eşit almamız gerekiyor. Bu yüzden R L'miz, kapalı devre yaptığımız A B arasındaki R L'miz on sekiz ohm olarak gelmekte. Bize soruda verilen akımı, e, voltajını ve gücünü hesaplamamız isteniyordu. Şimdi bu devreyi indirgedik, analiz ettik. Bu devre üzerinden de akımı, voltunu ve gücünü hesaplayacağız. Akımımız V bölü R olmaktaydı. V'miz burada gördüğünüz üzere yeni devremizde altı volt. R'miz on sekiz artı on sekizden otuz altı volt. Buradan sıfır virgül on altı miliamper gelmekte. E, voltunu hesaplamamız için de I çarpı R'den hesaplamamız lazım. Ama bu sefer R L'nin e, hesabını yapacağımız için e, R L üzerindeki direnci almamız gerekiyor. Akımımız sıfır virgül on altı, e, direncimiz on sekiz ohm. Buradan da iki virgül seksen sekiz e, volt gelmekte. P R L'nin yani gücümüzün formülü I kare çarpı R. I kare, buradan akımımızı sıfır virgül on altının karesi çarpı R'mizi zaten R L'mizi on sekiz bulduk. Buradan sıfır virgül kırk altı watt gelmekte. Thevenin eşdeğer devresindeki V T H'ı bulunuz demiş. Biz zaten V T H'ımızı bulduk birinci soruda. Şuradan V T H'ımız e, I çarpı R'den altı volt gelmekteydi. I'mızı bir bulduk.
İkinci soruda R T H değerini bulmamız isteniyor. Yine birinci soruda biz R T H değerini basite indirgemek için kullandığımız R T H değerinin e, R T H sorusunu bulduk. E, buradan da on sekiz ohm gelmekte. Dördüncü sorumuz Theven eşdeğer devresini çiziniz demiş. Görmüş olduğunuz gibi bizim her şeyi indirgediğimizde altı voltluk bir güç kaynağımız, V T H'ımız, e, R T H'ımız on sekiz. Buna bağlı olarak da yani max güç, güç aktarımı için, e, R T H'ın R L'ye eşit olması lazım. Buradan da R L'miz on sekiz ohm olarak gelmekte ve basit devremiz bu şekilde çizilmektedir. Maksimum güç aktarımı için gereken R L yük direnç değerini bulunuz demiş. Burada bizim, e, maksimum güç aktarımı için bir formülümüz var. Bu formülümüz V T H'ın karesi çarpı dört R T H. Buradan bizim V T H'ımız altı idi. altının karesi çarpı dört bölü dört, e, çarpı R T H. R T H'ımız zaten biz yukarıda on sekiz olarak bulduk. P max da sıfır virgül beş watt olarak gelmekte. Kısacası Theven Norton ile çözdüğümüz örnek bu şekilde. Şimdi kaynak dönüşümünden bahsetmeliyiz biraz. Kaynak, e, Norton teoremini anlamak için de kaynak dönüşümüne ihtiyacımız var. Burada kaynak dönüşümü şu şekilde oluyor. Ee, öncelikle gerilme seri bağlı bir direnç ya da akıma, e, paralel bağlı bir dirence ihtiyacımız var. Bunları beraber şöyle, e, çeviriyoruz. E, şu örnekte anlatayım. Burada iki miliamperlik bir akım kaynağımız var. Buna bağlı olarak seri altı, e, K'lık bir direncimiz var. Bu direncimiz şöyle gerilim kaynağına dönüşüyor. Buradaki akıma bağlı olan dirençle akım kaynağının gü-, e, voltajını ça-, e, akımını çarpıyoruz. Çarptığımız zaman bu bizim gerilim kaynağımızın gücünü elde ediyor. Daha sonrasında akıma paralel olan, e, s-, direncimizi ana hat üzerine çıkartarak seri bağlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi iki çarpı altıdan on iki voltluk <coughs> bir gerilim kaynağı elde ettik ve devreye bağladık. Daha, daha sonrasında paralel olan altı K'mızı da devreye seri olarak bağlamış bulunmaktayız. Kısacası, e, Güç aktarımı böyle. Kaynak dönüşümü böyle. Aynı şekilde de e, seri bağlı on K'lık bir e, direncimiz oluyor burada. Ne demiştik? Geril, gerilim kaynağına bağlı seri e, direnci de akım kaynağını ve paralel olarak çevirebiliyoruz. Burada çevirdiğimizde şu sonucu elde ediyoruz. Birbirine bölmemiz lazım bu sefer. Böldüğümüzde bir bir on iki voltu on volt on K dirence böldüğümüzde bir nokta iki miliamperlik akım kaynağı ediyoruz. Buradaki on K'lık direncimizi de e, başta belirttiğimiz özelliklere göre e, akım kaynağına paralel olarak dirence eklememiz lazım. Burada da gördüğünüz gibi on K'lık direnci akım kaynağına paralel olarak eklemiş bulunmaktayız. Daha sonrasında bunu tekrar yaparak en sade haline indirgiyoruz arkadaşlar. Ee, Norton devre analizi, doğrusal bir elektrik devresinin her, herhangi bir terminalinden görülen eş değeri bir akım kaynağı ile bir direncin paralel bağlantısıyla gösterilebilir. Bu şekilde bir eşdeğer devreye orijinal devrenin Norton eşdeğeri denir. Eşdeğer devredeki akımı Norton'u ve direnci olarak adlandırılır. Norton direnci olarak adlandırılır. Norton devre analizini daha iyi anlamak için e, bir sorumuz var. Bu sorumuzu hep beraber çözelim. Burada maksimum güç, güç transferinden de bahsedelim daha önce. Bir doğru akım devresinin yük üzerinde maksimum gücünü elde edilmesi için yük direncinin sürüş direncine, yani kaynağın iç direncine eşit olması gerekmekte. Buradaki formülümüzde maksimum güç transferi teoremi tüm devrelerde T V'nin eş değerinin oluşturmasıyla kullanılabiliyor. Ee, bu formülümüzde V T H <coughs> e, R L bölü R T H artı R L çarpı V T H, I R L'miz de V T H bölü R T H artı R L olarak karşımıza çıkıyor bu formüller. Bu formüllerin en sonuncusu da P eşittir I çarpı V formülü gereğince güç sıfır olmalı. R L'nin eşdeğer direnci. Burada e, P max'ın yani güç aktarım, maksimum güç transferinin e, formülü V T H'ın karesi bölü dört R T H olarak gelmekte. Ve güç şartı için bizim R T H'ın R L'ye eşit e, olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Norton teoreminin çalışma sorularına bakalım. Aşağıda görmüş olduğunuz e, deney çalışma sorumuz var bir tane. Bunun sorularını birlikte cevaplayalım. Şekil yirmide verilen devrede A, B noktaları arasında R L yük direnci üzerinden geçen akımı, gerilimi ve bu direnç üzerindeki harcanan Norton teoremi gücü Norton teoremi ile bulunur demiş. Ee, burada görmüş olduğunuz az önce yaptığımız küçük örnekte verilen devrenin e, neredeyse aynısı. E, sadece dirençlerin ve e, akım kaynağının gücü değişik. Buradan yine A B arası olarak R L devresini buluyoruz. Öncelikle şu hesaplamaları birlikte yapalım. Norton teoreminde öncelikle bilmemiz gereken e, özelliklerden bir tanesi eşdeğer direnç bulunurken akım kaynağını açık devre, gerilim kaynağında kısa devre yapmamız gerekmekte. Yani şöyle. Burada birinci soruda görmüş olduğunuz gibi akım kaynağımız var. Öncelikle bunu gerilim kaynağına dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü akımın tamamlanması için bizim R'leri, e, R N'i bulabilmemiz için gerilim kaynağına dönüştürmemiz gerekiyor. E, bize verilmiş olan devrede öncelikle kaynak dönüşümü yapıp direnci açık devre haline getirip gerilim kaynağını kısa devre yapmamız gerekiyor. Burada iki nokta dört miliamperlik akım kaynağı ve karşısında paralel olan beş K'lık bir direnç görmekteyiz. Biz bunu e, kaynak dönüşümü yaparak on iki voltluk e, gerilim kaynağını yapıyoruz. Daha sonrasında bu gerilim kaynağını çıkartarak kısa devre yapıyoruz. Daha sonrasında dediğimiz gibi ilk başta akım kaynağına paralel olan direnci devreye seri olarak bağlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi beş K, beş K, on K ve on beş K olarak bize geldi. Direnci açık devre yaptık. Gördüğünüz üzere A B tarafı açık devre oldu. Ee, öncelikle R'ni bulmamız lazım. Bizim burada R'ni bulmamız için e, sıra sıra işlem yapıyoruz. Biz e, açık tarafından bakıyoruz tekrar buna. Yani A B direncinin açık olan tarafından bakıyoruz. Ee, buradan baktığımız zaman on beş ohmluk direncimiz devreye seri, on, beş artı beşlik olan direncimiz devreye paralel olarak gelmekte. Buradan R N'miz yirmi ohm olarak çıkıyor. Daha sonrasında A B devresini kısa yapıp I N'i bul, kısa devre yapıp I N'i bulmamız gerekiyor. Yeni devremiz şu şekilde oluyor.
Güç kaynağımız var, dirençlerimiz var ve R L'mizin olduğu değer kısa devre yaptık. Buradan R'miz e, tabi e, az önce açık devre yaptığımız taraftan baktığımız için R'ni bulduk. Şimdi açık devre değil, gerilim kaynağının yani akım yönünde hesaplama yapmak zorundayız. Ee, burada gördüğünüz gibi on K'lık direncimiz devreye seri, on ve on beş K'lık direncimiz devreye paralel oluyor. Yani bu on beş paralel on artı onluk e, direncimizin sonunda on altı ohmluk bir direnç elde ediyoruz. R eşimiz yani on altı. I S akımını bulmamız gerekiyor. I S akımımız bizim burada e, on iki volt olarak bulmuştuk. iki nokta dört çarpı on dediğimizde, yok beş dediğimizde on iki volt olarak gerilim kaynağının gücünü bulmuştuk aslında. Buradan V bölü R'den on iki bölü az önce bulduğumuz on altı ohmluk dirençten sıfır virgül yetmiş beş miliamper geliyor. Daha sonrasında I N'i bulmak zorundayız. I N'i nasıl bulacağız? I Norton'u. I Norton'un bir formülü var arkadaşlar. Burada I son çarpı R bir bölü R iki artı R üç olarak gelmekte. Yani buraya R bir, buraya R iki, buraya R üç dersek burada R bir bölü R iki artı R üçten yirmi beş geliyor. Buradan da sıfır virgül otuz miliamperlik akım, yani I Norton'umuz sıfır virgül otuz miliamperlik akım elde etmiş oluyoruz. Buradan Norton'un eşdeğer devresini çizerken R Norton'un eşit R L'ye olmasına yine dikkat ediyoruz. Çünkü soruda bize böyle verilmiş. Ee, yeni bulduğumuz I Norton akımı sıfır virgül otuz miliamper. Daha sonrasında bizim burada devreye seri bağladığımız aslında şöyle gerilim kaynağını akım kaynağına çevirmemiz lazım. Yani buradan sıfır virgül on iki voltluk devremiz sıfır virgül otuz miliampere dönüşürken yirmi ohmluk değerimiz e, paralel bağlanıyor. Buradan sonra da A B arasındaki e, akımı, gerilimi ve gücü ölçebiliyoruz. I A B arasındaki akımı sıfır virgül otuz çarpı yirmi bölü kırktan paralel oldukları için sıfır virgül on beş miliamper geliyor. Daha sonrasında V akımımız direnç çarpı akımdan yirmi çarpı sıfır virgül on beşten üç volt geliyor.
E, P gücü bulmak için de P A B arasındaki gücü I kare çarpı R eşittir e, sıfır virgül on beşin karesi çarpı yirmiden sıfır virgül kırk beş watt olarak geliyor. Norton eşdeğer devresindeki I N değerini bulunuz demişiz. Burada zaten biz ilk soruda A B arasındaki gücü, e, gerilimi ve akım bulmak için yaptığımız hesaplamalarda I N'yi bulduk. sıfır virgül otuz miliamper gelmekte. Norton eşdeğer devresindeki R N değerini bulunuz. Yine R N değerini bulduk. yirmi ohmluk bir e, direnç karşımıza çıkıyor. Norton eşdeğer devresini çizdikten sonra kaynak dönüşümüyle Theven eşdeğer devresini çiziniz demiş. Ee, bizim yeni oluşan Norton eşdeğer devremizi burada görüyordur, görüyoruz. Aynı devreyi buraya çiziyoruz. Çizdiğimiz zaman e, sıfır virgül otuz miliamperlik bir akım kaynağı, paralel bağlı iki tane yirmi ohmluk direncimiz var. Ee, bizim kaynak dönüşümü yapmamızdaki e, kurallar basitti. Akım kaynağına paralel olan bir e, direnç olması lazım. Bu dirençle akım kaynağını çarpıp gerilim kaynağı elde ediyoruz. sıfır virgül otuz miliamper çarpı yirmi ohmluk e, cevapta altı voltluk bir gerilim kaynağı elde ediyoruz. Daha sonrasında akım kaynağına paralel olan direnci seri e, bağlıyorduk. Görmüş olduğunuz gibi burada altı voltluk gerilim kaynağına yirmi volt, yirmi ohmluk direnç artı R L değeri, yani yirmi e, ohmluk bir R L değeri elde ediyoruz ve böyle e, Theven devresine dönüştürmüş oluyoruz. Max güç için yine R N eşittir R L'yi unutmamamız gerekiyor. Burada bizim R, R Norton'umuz R L'ye eşit olduğu için ve yukarıda R Norton'u yirmi ohm bulduğumuz için yirmi ohm'dan hesaplayacağız. P max için burada yine V T H'ın karesi çarpı dört R T H demiştik. Burada e, e, V T H'ımızı altı volt, altı volt olarak bulduk. altının karesi çarpı dört çarpı R L'miz de yirmi, yirmi ohm. otuz altı bölü seksenden dokuz bölü yirmiden sıfır virgül kırk beş watt gelmekte. Daha sonrasında maksimum güç aktarımı deney çalışmamız var. Bu deneyde Proteus üzerinden e, çizdiğimiz devrede bizden istenen sonuçları vererek e, voltajını, gerilimini, akımını ve gücünü e, yazıp tabloda doldurmamız istenmiş.
Şekil on sekiz on sekizdeki devreyi kurunuz demiş. Ee, gerilim kaynağımız, gerilim kaynağımız beş volt, R T H'ımız ise iki yüz yetmiş ohm olarak bize verilmiş. <clears throat> Burada bizden istenen iki adet devremiz vardı. Birisi reostalı, yani bir K'lık direnç elde ederek kullandığımız bir e, dönüşümde. Burada da e, normal sabit bir direnç kullanarak değerlerini sıra sıra arttırarak yaptığımız bir dönüşüm. Bizim öncelikle bu devreyi kurmamız gerekiyor. Ben bu devreyi daha öncesinden kurdum. Şöyle göstereyim. V T H'ımız var beş voltluk. R T H'ımız var bizden istendiği gibi iki yüz yetmiş ohmluk. Daha sonrasında sabit bir direnç yerleştirdim. Bunları ölçmek için de akımını, gerilimini ve gücünü ölçmek için devreye seri bağlı bir akım kaynağı, dirence paralel bir voltmetre, daha sonrasında e, devreye bir wattmetre yerleştirdim. Şimdi bizden istenen değerleri tek tek girelim ve sonuçları tablodaki boşluklara yazalım. Bizden yüz, iki yüz, iki yüz elli, R P max, üç yüz elli, dört yüz ve beş yüz e, K'lık dirençlerimizi kullanmamızı istiyor. Gelin hep beraber bunları yazalım. Öncelikle yüz e, direncimize bakalım. Devremizi çalıştıralım. Devremizi çalıştırdığımızda on üç buçuk miliamperlik akımımız, bir nokta otuz beş voltluk gerilimimiz ve on sekiz nokta üç e, wattlık gücümüz meydana çıkıyor. Sonrasında programımızı durduralım. Bunları not edelim. Şöyle baktığımız zaman bir virgül otuz beş volt gerilim, on üç buçuk miliamper akımımız ve on sekiz nokta üç watt e, gücümüz çıkmış bulunmakta. Buradan direncimizi şu şekilde değiştirelim ve devremizi tekrar çalıştıralım. Devremiz bu sefer on nokta altı miliamper akım, iki nokta on üç e, volt gerilim ve yirmi iki nokta altı miliwatt e, güç değerlerini göstermekte.
Simülasyonumuzu durduralım. Tekrar düzenleyelim. Tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi direnci arttırdığımızda akım, e, bize gösterilen akım düşüyor. Volt ve güç, e, gerilim ve e, güç miktarları artmakta. Durduralım. E, daha sonrasında bizden R P max isteniyor. R P max aslında e, iki yüz yetmiş yani R T H ile aynı direnç olması gerekiyor. Şöyle bizim R T H'ımız zaten iki yüz yetmiş ohmluk bir direnç. Biz bunu R L'mizi maksimum olması için burayı da iki yüz yetmiş ohmluk dirence getiriyoruz. Çalıştırıyoruz. <clears throat> Değerlerimiz bu şekilde hesaplanıyor. Daha sonrasında üç yüz elli, dört yüz ve beş yüz K'lık dirençlerimizi gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi değerlerimiz yine bu şekilde. Hemen bakalım tam arada doğru ölçüyor mu, hesaplarımızı nasıl yaptık. sıfır virgül sıfır altı miliamper akım, sıfır virgül sekiz virgül sıfır altı miliamper akımımız, iki nokta seksen iki volt gerilimimiz, iki nokta seksen iki volt gerilimimiz ve yirmi iki nokta sekiz miliwatt güç değerimizi elde ettiğimizi görüyoruz. Buradan tekrar gelelim. Simülasyonu durdurup direncimizi ayarlayalım. Ups. Tekrar çalıştıralım. Sınırları gittikçe zorladığımızı burada dirençle beraber görüyoruz. Durduralım ve tekrar dönüştürelim. Tekrar çalıştıralım.
Görmüş olduğunuz gibi buradan akımımızı, gerilimimizi ve miliwatt cinsinden de gücümüzü bu devre analizinde yapmış bulunuyoruz. Devre analizinde bize verilen değerleri yaptığımızda gerilimimiz, akımımız ve gücümüz bu şekilde e, tablolandırdım. Bizden istenen ödevin şu an sonuna geldim. E, bu ödevde Norton, Theven, güç aktarımı ve kaynak dönüşümü hakkında bilgiler verdim. Ee, bir sonraki ödevde görüşmek üzere.